Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Bugün bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Herkesin bildiği gibi sev, se, sevilen oyun. Oo, durdu. Atamadık ya. İptal değil mi? İptal diyeceğim, iptal. Şimdi yok, olmaz. Şu, dur. İptal dememiş. Şu kalabalık olan bölgeye atlayacağım. Ben cesur bir çocuğum arkadaşlar. Hatta şuraya atlayayım. Şu, şuraya. Abi ya gidemedim. Şöyle yapayım, şöyle gözden. Öf be. Bir adam. Dur dur dur. Oraya kadar yetişir mi sence? Yetişmesini istiyor. Ve şu öndeki o şu tarafa gitmek istiyor. Neyse ki oraya gitmem lazım. Oraya gideriz. Şimdi arkadaşlar, Hançer diye adlı bir arkadaşımız Brawl Stars'ta tanıştım. Benden görüntülü bir videomu istedi. Ben de onu attım. Şimdi aşağı indik. Arkadaşlar bir ışık yok burada. Işık yok. Hani biraz şu taraf karanlık gözüküyor. Şimdi gitsin. Arkadaşlar daha diğerleri paraşütte. Görmedim arkadaşlar, masa varmış. O, o güzel güzel. Al al. Bir kişi şey olmuş. Arkadaşlar bir de ben şöyle yapsam daha iyi olmaz mı? Olmaz. Şöyle. Böyle hiç olmaz. Böyle. Böyle bak. Şöyle olur aslında. Fena olmaz. Evet tamam, aynı böyle. Onun olmaz ki. Arkadaşlar aynı böyle yapacağım. Çünkü burada leşleri göremiyor. Tamam tamam böyle kalsın. Bir şey olunca ben zaten diğer tarafa alırım. Abi bir tane mi ev var ya? Dur ama burada güzel şeyler oluyor. Hadi. O ne? Kar doksan sekiz. Yok, pompalıymış.
beş elli altı. Arkadaşlar beş elli altı lava alıyorum çünkü bana lazım olacak. Oo, dur, dur, dur. Dur, bayağı yakınlaştım ya. Enerji içeceği mi? Değilmiş. Yavaş. Arkadaşlar ben bir de burada el şeyini sevmedim. El görüntüsü. Ne biçim bir şey ya. Peki dur. Bundan değil. Hmm. Bilmiyorum arkadaşlar. Boya ne? Wanted. Ben bunu sadece iki kez mi asabiliyorum? Aynen. Boşuna at, astık o zaman. üç dakika mı? üç dakikada oraya gidebilir. Bir etrafımıza da bakalım değil. Bayağı insan geziyor arkadaşlar. Daha şu an kaç kişi var? altmış yedi kişi varmış. O ne lan, drop mu? Ne alakası var ya? Daha, daha maç başlama şey onlar. Hmm. Üf. Tapınağın. Tapınak neresi burası? Bilmiyorum ki. Haritayı çok fazla bilmiyorum arkadaşlar ama şurası şurası gizemli ada olduğunu biliyorum. Oraya ben gittim hatta. Bir videoda size orayı gösteririm. Oraya, buraya gittim ben. Normal ada gibi. Hiçbir şey değişmiyor. Arkadaşlar bir de orada bir adam buldum. Adam. Bana sıktı. Ben onu öldürdüm. Baya şeydi yani. Arkadaşlar bir baktım adam. Adamın burada ne işi var? Ama öldürdüm. Oraya biraz daha baktım. Bayağı yürüdükten sonra, koştuktan sonra bir ev bulduk. Hazırlıklar güzel. Yelek çanta yok ya. Tamam, kimse yok. Dur. Dur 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 dur. Çantayı mı dedim?
O bir, bir dakika. Dur. Arkadaşlar bayağı kasıyor. Arkadaşlar bir de benim yanaklarım çok fazla şey gösterilmiş. Öyle değil ya aslında. Kamera biraz şey olduğu için. Dur, levye var. Yok. Peki. Sen kaç. Dur. Sanki ses duydum. Oldu. Abi ya oradan atlayınca canım mı gidiyor? Aslında yüksekmiş. beş elli altı. Hadi ya beş elli altılık bir silah çıksın ya. Aldım mı ben bu arada? Çantada yer yok. Ha, çanta full. Abi adam. Yemin ediyorum adam. Abi nereden sıkıyor? Ben buldum. Bot muydu o? Sanki amin çanta vardı. Amin çanta vardı. Amin Allah'ım ne olur olsun. Abi çantası yok. Var mı? Cık, yok. Olmaz ki. Ne yapsam? Çantada yer yok. beş elli altı bırakmayacağım. Şunu bırakacağım. Ne ne? Ne dedi? otuz saniye sonra şey mi olacak? Tamam aldım. Şimdi hadi hadi uç uç uç. Arkadaşlar benim tip. Başka karakter yapacağım ya. Gidiyor. Bekleyeceğiz. Bu arada doğru yere mi gidiyor? Yok. Tamam. Araba da bulamadık. Deli etti o. Aa gemi. Tamam. Gemiye. Hello. Olmaz ki böyle. Ay kadar. Şimdi birazdan gemi süreceğiz. Sür. Hello. Bu arada biz, ben tek mi kalmıştım takımdan? Evet arkadaşlar. Takımdan sadece ben kalmışım. Diğerleri ölmüş. Ya da internetten dolayı.
Oley, geldim sonunda. Gemiyle biraz şey yapalım. Foster. Dur. Şu evde kalmam lazım. Bekle, dur dur dur. Bekle bekle bekle. Abi olmaz ki bu kadar. Herkes duydu. Neyse, çoğu bot. O sırt çantası buldum, iyi. Güzel güzel. O bu evden bayağı iyi şeyler çıktı. Dur, o kask mıydı? Yok. Ay, ay, ya yanlış kask. Şu ellerim boş olsun ya. Zaten bir şey olursa ben hızlıyım. Arkadaşlar bu son tur olacak. Bayağı uzun sürdü çünkü. Ben ölürüm zannettim. Ama ölmeyeceğim. Ama böyle gidersem ölürüm. Abi havada sıkıştım. Lan bu ev kimse nasıl gelmemiş ya? Bu gelebilecek en mükemmel yer. Ş- şöyle gidelim. Tamam. Pompalı şey olmuş. Yok. Of. Tamam, üst kata çıkalım. M dört yüz on altı bulayım ya. Bu video çekmeden önce daha iyi. Arkadaşlar YouTuber'lık zor iş. O kadar değil ama ya. Oyun oynuyorsun. YouTube'a gönderiyorsun. Sonra seni seviyorlar. Tabi. Öyle. Ama arkadaşlar siz de YouTube olursanız olmuyor. Ben hayallerimin peşinden koşuyorum. Ah. Peşinden koşuyorum. Ve YouTuber olmayı diliyorum. Doğum günüme de üç günden az bir süre kaldı arkadaşlar. üç gün falan kaldı arkadaşlar doğum günüme. Bugün ayın kaçı? Şöyle bir bakalım. Bugün ayın on yedi. on sekiz, on dokuz, yirmi. üç gün sonra benim doğum, doğum günüm arkadaşlar. Dileyeceğim ki aslında size söyleyemem değil mi? Aynen. Söyleyemem. Arkadaşlar bu videoya on like gelirse söyleyeceğim dileğimi. Olur mu arkadaşlar? on like gelirse bu videoya söyleyeceğim.
Dur dur dur. Anında gitmemiz lazım. Peki nerede? Dur ya. Buradaymış. Yok, o kadar uzak değil be. Bu video on like gelirse arkadaşlar dileğimi söyleyeceğim. Oldu. Hadi zıpla. Abi sanki Superman ya. Öyle bir zıplıyor ki. Gemiyi orada bıraktık. Şu uçan şey ne arkadaşlar? Yeni güncellemede bir şey gelmişti. Bu uçan şey mi? Call of Duty'ye, bence Call of Duty'den çaldılar. Çünkü bu Call of Duty'de vardı. Bu ne ya? Oğlum bu ne ya? Çıkayım mı? Bilmiyorum ki. Güvenli mi orası? Arkadaşlar kaç yıldır oynamıyordum. Yıldır mı? Yok. Yıl olmadı ya. Ay oldu. Ay oldu. Arkadaşlar şu hareketi mi ediyor? Yorumlara yazın arkadaşlar, ben bilmiyorum. Aynen ha, bunlar hareket ediyor. Call of Duty'de böyle değildi. Yerinde duruyordu. Oldu. Boss bayağı karanlıkmış. O şu evlilik bölgeye gideceğim. Arkadaşlar iki dakika burada videoyu keseceğim. iki dakikalığına. Şöyle. Evet arkadaşlar yeniden geldik. Ee, dur şuradan çıkalım. Dur, evler neredeydi ya? Şurada. Antik gizem on saniye sonra yok olacak. Bu mu? Bilmiyorum arkadaşlar. Bana yorumlara yazın nasıl olduğunu diye. Öğrenmem lazım çünkü. Mesela orada ne gizli? Orada neler oluyor? Adamlar geliyor mu? Orada güzel şeyler var mı? Yazın yani arkadaşlar, ben bilmiyorum. Çok hiç bilmiyorum yani. Call of Duty'yi biliyorum ama bunu bilmiyorum. Çünkü yeni güncelleme. Yeni güncelleme olduğu için ben de hiç anlamadım. Bir de yeni harita gelmiş. Ondan da oynarız arkadaşlar ama o ona girdim ben. Olmadı. Şimdi klasik olana girdim. Bu oldu. Arkadaşlar bir seviyelik çantayla dayanıyoruz ya. Bana da güzel silah yok ya. Aslında e, şu taramalı güzel de. A K M var. A K M alayım mı? Mermi varsa alırım. Yok.
Yerde de mermi vardı gördüm ama. Canım istemiyor. Gidelim. Of. on dört kişi kalmış arkadaşlar. Bir de elim böyle gözüküyor da. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkamda da yastık var. O kadar rahat ki. Arkadaşlar ben bir videoda kendi evimi de göstereceğim. Merak etmeyin, evimi de göreceksiniz. Şurada bir traktör mü var? Doğru ya, traktörü süremiyorsun ki. Şuna konum. Bu konum ne? Arabaya bin. Ana bu da yeni güncelleme galiba. Savunma yap, saldır. Bu arada bir tam orta. Neyse. Mesaj. Güzel. Oh. Çanta seviye iki. Öf. Pompalı yok. O sıcak. O yemin ediyorum sıcak. Öf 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 öf. Aldım. Aldım aldım. Hol, dürbün holo varmış zaten. Ya bu çok iyi oldu ha. Sıcakla oyunu bitireceğim. P U B G Mobile. Arkadaşlar görebilirsiniz şu yukarıda. Evet. Evet şu tarafta. P U B G Mobile yazıyor. Ne oluyor ya? Uçak geliyordu o. Abi bir, bir gidemedik. Abi olmaz ki bu kadar. Abi deli etme benim oyun. Şimdi yanlış yere gidiyormuş. Şöyle gideyim. Gitsin. Yeah. Arkadaşlar bizim ma- mahalleyi göstereyim mi? Bir göstereyim. Belki isterseniz. Şöyle tıklayayım. Değiş. Değiş. Olmadı. Değiş. Arkadaşlar bizim mahalle.
Bizim mahalle şey. Şuradan daha iyi gözüküyor. Şu an arkadaşlar camlar kapalı. Şurada odunlar var. Neden? Çünkü şurada fırıncı var. Böyle bizim mahalle. Şu an hiç oyuna da bakmıyor. Bizim ev. Benim odam arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Benim odam böyle. Şu an vantilatör açık tabi. Şu an arkadaşlar döndüreceğim. Döndürdüm. Evet. O tapınak mı bu? Bu ne? Aa, üç boya gelmiş. üç bir boya gelmiş. Demek ki buradaki eşyaları almışlar. Ölmüşler. Abi niye ben öyle konuştum ay? Ay. Abi ama daha çok gidecek yerimiz var. on iki kişi kalmış. Arkadaşlar on iki kişi. Ve ben tekim. Düşünsene dört kişi takım. Ben tek. Ne yapacağım? De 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 de. Pro olanlar ezer. Burada güzel şeyler varmış. O adam ölmüş. Bakayım. Oo Dudu. Of Dudu. Of Dudu. Du. Abi olmaz ki böyle. Alsana. Lan al, almıyor. Oyun almıyor. Arkadaşlar bu efsanevi kıyafet mi? Güzel kıyafet çünkü bakayım. Şekil şukul kıyafet. Buna ben yetişir mi? Sargı bezi kullanalım arkadaşlar. Hadi hadi. Hadi. Çok az kaldı. Ee, geldim. Ay gel. Canımızı şurada dolduralım. Doldu. Enerji içeceği. Tamam, şimdi daha hızlı koşuyoruz. Arkadaşlar sizce birinci olabilir miyim? on bir kişi kalmış. Uçak sesi mi duyuyorum ben? Aynen, at yanıma, at yanıma. Abi at yanıma bak, hemen altındayım bak. Olmaz ki böyle ya. Abi adam sesi. Abi öf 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 bir yerden sıkıyorlar. K doksan sekiz mi abi bu? Abi hayır. Abi ha, olmaz. Dur. Hayır. Abo öldük.
Nereden sıkıyorlar ya? Of, o kadar taşın arasında. Altıncı olduk arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Birinci olabilirdim ya. Neyse arkadaşlar, ilk ona girdim. Böyle devam edeceğim. Bizim adam A K Ç. Arkadaşlar bir de arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Benim adım. Bakın bizim adam A K Ç. Takıma davet et. Mi? Al. Lobiye dön. Bir şey oldu ama. Şimdi arkadaşlar adımı söyleyeceğim. Bizim adam A K Ç. Arkadaşlık isteği atarsanız ben hepsini kabul edeceğim. Ama sınır var mı arkadaşlıkta bilmiyorum. yirmi seviye olduk. Ve arkadaşlar işte şurada bizim adam A K Ç şöyle. Bizim adam A K Ç yazıyor. Arkadaşlık isteği atmak isterseniz gönderin. Bay bay. Like atın arkadaşlar. Buna on like gelirse doğum günümde dileğimi söyleyeceğim. Bye.